Buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. İş merkezi, içeride elektronik malzemeler, cep telefonu kılıfı, kılık kıyafet, ayakkabı mağazaları var. Bakacağız neler var. Görüşmek üzere. Enteresan bir yer buldum. İş merkezi. Elektronik aletler, çantalar, mantalar satılıyor bizim Ankara Rus gibi. Kablosuz kulaklık Anker 229 ruble. Yukarıda var. Başka markalar. Çin malı da var. Bak 79 ruble. iPhone'un çakması. Bunlar ses cihazları. Ses bombası diyorlar ya. Ucuz. 50 ruble. Bakın böyle bir yer. Bu taraf elektronik cep telefonu, çanta, ayakkabı. Buradan böyle devam ediyor. Üst baş, kadın kılık kıyafet, bankamatik vesaire. Bakın şunlar çok ilginç. Hem anahtarlık hem kablosuz kulaklık kılıfı. Bakın, kulaklıklar 30 ruble. JBL 75 ruble. Çok iyi. Çok çok iyi fiyat. Selfie çubukları 12 ruble var. 21 ruble. Bak şu siyah gri güzel. 50 ruble. AirPod. AirPod demiyorlar da buna, ayaklı. Ne diyorlar lan buna? Maraton marka. Telefonu takıyorsun, uzaktan seni çekiyor işte. Güzel şeyler var. Böyle gidiyor. Buradan döndüğünde incik, boncuk bir şeyler bir şeyler var. Bakın mesela kadınlar bunları çok sever. Dükkanın da içini görüyorsunuz arkadaşlar. Şahane şeyler var.
Fiyatları yazmıyor. Powerbank 30 ruble. Şunda Redmi. Kadın şemsiyesi düştü. 1000 megaamper. 20.000 megaamper. 45 ruble. Çok iyi. Çok çok iyi fiyatlar. Ya burada elektronik şeyler Türkiye'ye göre 200-300 ucuz. Arkadaşlar. Vergi diliminden, şundan bundan dolayı ucuz. Böyle devam ediyor. Burada şapkacı var. Abi şapka çok. Burası soğuk memleket. Burada şapka mapka işleri çok. Neyse diğer videolarda görüşürüz şimdi. Buradan bırakıyorum videoyu.